Merhaba, klinik biyokimya laboratuvarları için numune alımı oryantasyon eğitimine hoş geldiniz. Bu sunum kapsamında toplam test süreci, preanalitik evre, kan alımında dikkat edilecek noktalar ve postanalitik evre hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Laboratuvar testlerine ne için başvurulur? Laboratuvar testlerine tarama, tanı, gözlem ve prognoz amacıyla başvurulur. Ancak unutulmamalıdır ki hastalık haricinde çok sayıda faktör test sonuçlarını etkileyebilmektedir. Bu faktörlerin büyük kısmı laboratuvar öncesi ve laboratuvar sonrası aşamalarla ilgili olup laboratuvarın performansına bağlı değildir. Toplam test süreci analiz öncesi evre, analitik evre ve analiz sonrası evreden oluşmaktadır. Analiz öncesi evre, testin istenmesinden analize kadar geçen süreçtir ve test istemi, örnek toplama, barkodlama, taşıma ve laboratuvara kabul aşamalarını içerir. Analitik evre, laboratuvar tarafından analizin yapıldığı süreçtir. Analiz sonrası evre ise test sonuçlarının çıkmasından klinisyene ulaşmasına kadar geçen süreci kapsar. Hatalar en çok analiz öncesinde meydana gelmektedir. Literatürdeki çalışmalara bakıldığında analiz öncesi evredeki hataların yüzde kırk altı ila yetmiş bir oranında değiştiği görülmektedir. Analitik evredeki hata oranı çok düşük olup yüzde yedi ila on üç arasındadır. Analiz sonrası evredeki hatalar ise yüzde on sekiz buçuk ile kırk yedi arasında değişmektedir. Analitik evre, biyokimya uzmanları tarafından yürütülen iç kalite kontrol ve dış kalite kontrol programları ile kontrol altında tutulmaktadır. Preanalitik evredeki en önemli aşama kan alımıdır. Kan alımında dikkat edilmesi gereken kurallar nelerdir? Örnek alımı mümkünse sabah saat yedi ila dokuz arasında olmalıdır. Yani gece açlığı sonrası alınan örnekler idealdir. İstenen testlerin özelliklerine göre kan almadan önce tüm gerekli malzemeler hazırlanmalıdır. Hastanın kimlik doğrulaması ve kan alımı için uygunluğunun sorgulanmasından sonra kullanılacak tüpler etiketlenmelidir. Hasta barkod etiket bilgilerinde en az hastanın adı ve soyadı, cinsiyeti, dosya numarası, numune alma tarihi ve saati bulunmalıdır.
Venöz kan alımı için tercih edilen bölgenin seçiminde nelere dikkat edilmelidir? Skarlı iyileşmiş yanık alanından, mastektomi yapılan taraftaki koldan, hematomlu bölgeden ve intravenöz damar yolu bulunan koldan numune alınmamalıdır. Kan alımında turnike uygularken on santim ve bir dakika kuralına dikkat etmek gereklidir. Turnike sadece damara girmek için gereklidir ve kan ilk tüp içerisine akmaya başladığı anda turnike gevşetilebilir. Bir dakikadan daha uzun süre turnikenin kolda tutulması test sonuçlarını etkilemektedir. Turnike uygulama süresindeki uzama hemolize neden olur. Ayrıca endotel hücrelerinden prokoagülan madde salınımına yol açar. Bu da koagülasyon faktörlerinde artışa, A P T T ve P T T kısalmaya yol açar. Ekstravazasyon sonucu damar içerisinde hemokonsantrasyon gelişir. Özellikle uzun süreli turnike uygulamasının potasyum, kalsiyum ve albümin değerlerini etkilediği bildirilmektedir. Kan alım işleminde dezenfeksiyon prosedürü önemlidir. Eldivensiz hiçbir işlem yapılmamalıdır. Damara girilecek bölge içten dışa doğru dairesel hareketlerle alkollü pamuk ile temizlenmeli ve alkolün kuruması beklenmelidir. Kuruma beklenmeden damara girilmemelidir. Alkol kurumadan damara girilirse hemolize ve hastada yanma hissine neden olur. Ayrıca etanol sonuçlarında yanlış pozitiflik görülebilir. Alkol düzeyi ölçümü için numune alınırken mümkünse alkol bazlı olmayan dezenfektanlar kullanılabilir. Kan alım ekipmanlarından vakuteynerli sistemleri kullanmaktayız. Vakuteynerli sistemler kapalı, vakumlu olup bu sistemlerde hemoliz riski daha düşüktür. Bu sistem çift uçlu güvenlik valfli steril bir iğne, iğne tutucu holder ve steril vakumlu tüpleri içerir. Bu sistemde kullanılacak iğneler ölçü numaralarına göre on dokuz ila yirmi üç gauge arası sınıflandırılmakta ve farklı renklerde kodlandırılmaktadırlar. Ölçü numarası ile iğne çapı arasında ters bir ilişki vardır. Büyük ölçü numarası küçük çaplı iğneleri, küçük ölçü numarası ise büyük çaplı iğneleri ifade eder.
İğne boyutu gerekenden büyükse veni yırtarak hematom oluşumuna, gerekenden küçük ise hemolize neden olabilir. Kan almanın zor olduğu damarlarda yardımcı ekipmanlar tercih edilebilir. Örneğin kelebek setler, bebekler, yaşlılar ve onkoloji hastalarında tercih edilebilir. İğne batma yaralanmalarının yüzde altmış birinin iğne damardan uzaklaştırıldığı anda birkaç saniye içerisinde olduğu bildirilmektedir. Kan alma iğneleri kan alma sırasında koruma sağlamalıdır. Pembe güvenlik kalkanı olan iğneler iğne batma riskini minimuma indirmektedir. İğne uçları delinmeye, yırtılmaya, kırılmaya ve patlamaya dayanıklı, su geçirmez, sızdırmaz, açılması mümkün olmayan ve üzerinde uluslararası biyotehlike amblemi ile dikkat kesici ve delici tıbbi atık ibaresi taşıyan plastik kutulara atılmalıdır. Bu kaplar en fazla üç bölü dört oranında doldurulmalıdır. Kan alma işlemi ile ilgili olarak hasta bilgilendirildikten sonra vene otuz derecenin altında bir açıyla girilmelidir. Vene girdikten sonra iğne mümkün olduğunca sabit tutulmalı, iğnenin vende hareket etmesine izin verilmemelidir. Takiben sırayla kan tüpleri doldurulmalıdır. Tüp çeşitleri, özellikleri ve kan alımındaki sıralama bu tabloda görülmektedir. Mavi kapaklı tüpler katkı maddesi olarak sodyum sitrat içermekte ve koagülasyon çalışmaları için kullanılmaktadır. Kırmızı kapaklı ve sarı kapaklı tüpler serum çalışmaları için kullanılmakta olup sarı kapaklı tüplerde jel bulunmaktadır. Yeşil kapaklı tüpler katkı maddesi olarak heparin içermekte ve plazma çalışmaları için tercih edilmektedir. Mor kapaklı tüpler katkı maddesi olarak potasyum E D T A içermekte ve hematolojik testlerde kullanılmaktadır. Gri kapaklı tüpler katkı maddesi olarak sodyum florid içermekte ve glikoz ölçümü için tercih edilmektedir.
Etanol ölçümü için hem kırmızı hem gri kapaklı tüpler kullanılmaktadır. Kırmızı kapaklı tüplere alınan numune hemen analiz edilir. Gri kapaklı tüpe alınan numune ise şahit numune olarak eksi yirmi derecede üç ay saklanır. Mor kapaklı tüpler hem C B C hem sedim, ayrıca vitamin D ve hemoglobin A bir C ölçümleri için kullanılmaktadır. Beyin omurilik sıvısı ve diğer vücut sıvıları için katkı maddesi içermeyen kum beji kapaklı tüpler kullanılmaktadır. İlaç düzeyi tayininde özellikle immünsüpresifler, antiepileptikler ve antipsikotiklerin ölçümünde mor kapaklı tüpler tercih edilmektedir. Kırmızı kapaklı tüpler ise salisilat, asetaminofen, digoksin ve metotreksat ölçümü için kullanılmaktadır. Tüplerin dolum hacmi önemlidir. Tüplerin üzerlerindeki çizgiye kadar doldurulması gereklidir. Eksik hacimde doldurulmuş tüpler laboratuvar tarafından red edilebilir. Özellikle koagülasyon testleri için tüpün dolum oranı önem arz etmektedir. Test sonuçlarının standartizasyonu için hep aynı sitrat konsantrasyonuna sahip tüplerle çalışılmalıdır. Tüplerin çizgi seviyesine kadar doldurulması gereklidir. Çünkü bu tüplerde ideal antikoagülan kan oranı bir bölü on olarak dizayn edilmiştir. Yani bir birim antikoagülan üzerine dokuz birim kan eklenmelidir. Koagülasyon tüplerinde tüplerin yüzde doksandan az dolu olması red nedenidir. Yetersiz hacim özellikle A P T T sonucunda belirgin uzamaya neden olmaktadır. Ayrıca fibrinojen ve faktör sekiz düzeylerinde düşüklük saptanmaktadır. Mavi kapaklı tüplere alınan kan örneklerinden çalışılan koagülasyon testleri şunlardır. Acil laboratuvarında haftanın yedi günü yirmi dört saat protrombin zamanı, I N R, A P T T, fibrinojen ve D-dimer çalışılmaktadır.
Merkez laboratuvarındaki koagülasyon ünitesinin içinde ise mesai saatleri süresince çalışılan testler lupus antikoagülan, von Willebrand antijen, ristosetin kofaktör, kriyoglobulin, faktör düzeyleri ve inhibitörleri, protein C, protein S, aktive protein C rezistansı, antitrombin üç aktivitesi, trombosit fonksiyon testleri ve in vitro kanama zamanıdır. Kan alımını takiben tüplerin üç dört kez alt üst edilerek karıştırılması çok önemlidir. Bu şekilde kan ile tüp içindeki katkı maddesinin karışımı sağlanır. Yetersiz karıştırma pıhtılı örneğe neden olabilir. Fazla sert çalkalama ise hemolize, faktör aktivasyonu sonucu P T ve A P T T'de kısalmaya neden olabilir. Herhangi bir kimlik karışıklığının önüne geçmek için tüplerin kan alımından hemen sonra etiketlenmesi gereklidir. Barkod kapağa gelmeyecek şekilde dik pozisyonda tüpe yapıştırılmalıdır. Erişkin acil laboratuvarında hızla sonuç verebilmek için özel dizayn edilmiş mekanik separatörlü yeşil kapaklı barikor tüpler kullanılmaktadır. Unutulmamalıdır ki enjektör bir kan alma ekipmanı değildir. Mecburi durumlar dışında tercih edilmemelidir. Eğer enjektörle kan almak gerekirse, kan alma işlemini takiben enjektör ucundaki iğne çıkarılmalı ve tüplerin kapakları açılarak kan tüplere aktarılmalıdır. Eğer enjektör ucundaki iğne çıkartılmaksızın kan örneği tüplere transfer edilirse hemolize yol açabilir. Hemoliz nedir? Hücre zarının yırtılması veya zarar görmesi sonucu eritrositlerin içindeki hemoglobin ve diğer hücre içi bileşenlerin plazmaya karışmasıdır. Hemoliz sonuçları nasıl etkiler? Özellikle laktat dehidrogenaz, A S T, total protein, demir, potasyum, magnezyum ve fosfat düzeyleri hemolizli örneklerde daha yüksek çıkar.
Enjektör ile alınan kanın tüplere aktarımı sırasında az veya çok numune aktarılması sorunu yaratabilir. Ancak tüplerin içinde farklı katkı maddeleri bulunduğu için asla tüpten tüpe aktarım yapılmamalıdır. Eğer tüplerin kapaklarının açılması gerekirse tekrar çevirerek sıkı bir şekilde kapandığından emin olunmalıdır. Açık kalan tüpler transfer sırasında numune kaybına yol açabilir. Örneklerin laboratuvara transferi için görevli postalar bulunmaktadır. Bazı servislerden pnömatik sistemle laboratuvara örnek transferi sağlanabilmektedir. Örnekler merkez laboratuvarı ve acil laboratuvarı tarafından kabul edilir. Merkez laboratuvarında biyokimya ve mikrobiyoloji laboratuvarları hizmet vermektedir. Acil laboratuvarı ise acil servis, yoğun bakımlar ve yataklı servislere hizmet vermektedir. Laboratuvara soğuk zincirde gelmesi gereken bazı örnekler vardır. A S T H, amonyak, laktat, piruvat, kan gazları, iyonize kalsiyum, vitamin D üç, lizozomal tarama testleri ve BOS'ta yapılacak bazı analizler için soğuk zincir gereklidir. Işık ile aktivitesi kaybolan veya yıkılan analitler için alınan numuneler alüminyum folyo ile sarılarak laboratuvara taşınmalı ve analize kadar karanlık ortamda saklanmalıdır. Bilirubin, metotreksat, porfobilinojen, porfirinler, piridoksal fosfat, vitaminler bunlara örnek verilebilir. Amonyak düzeyi tayini için laboratuvardan bir mililitre T C A içeren özel tüpün temin edilmesi gereklidir. Bu tüp üzerine bir mililitre kan alınmalı ve kan alımını takiben tüp üç beş kez alt üst edilerek karıştırılmalıdır. Gaytada gizli kan analizi için laboratuvardan plastik gayta kabı ve gizli kan tüpü temin edilebilir. Bu plastik tüpün içindeki çubuk ile gayta kabı içindeki gaytanın üç farklı yerinden örnek alınarak tekrar tüpün içindeki sıvıya daldırılmalıdır. Gizli kan testinin üç gün peş peşe yapılması önerilmektedir.
Tam idrar tetkiki veya spot idrar analizi için idrar nasıl alınmalıdır? Üriner bölge temizlendikten sonra bir miktar idrar tuvalete yapılır. Orta idrar laboratuvar tarafından verilen idrar kabına alınarak kapağı kapatılır. İdrarın son kısmı yine tuvalete yapılır. Alınan bu örnek en geç otuz dakika içerisinde laboratuvara teslim edilmelidir. Özellikle idrar mikroskopisi ve idrar protein elektroforezi için sabahki ilk idrar tercih edilmektedir. İdrar toplama torbası ile çocuklardan alınan idrar örneği laboratuvara teslim edilmeden önce kapaklı idrar kabına boşaltılmalıdır. Tam idrar tetkiki veya spot idrar analizi için beyaz kapaklı idrar kapları kullanılır. İdrar kültürünün yapılması gereken durumlarda idrar örneğinin kırmızı kapaklı steril tüplere alınması önerilmektedir. yirmi dört saatlik idrar toplanması gereken durumlarda asitli idrar kaplarının kullanılması gereklidir. Çocuklar için on, erişkinler için yirmi mililitre hidroklorik asit içeren idrar kapları laboratuvardan alınabilir. Bu idrar örneğinde bakır, çinko, oksalat, sitrat, serotonin, katekolaminler, metanefrin, normetanefrin, V M A, homovanilik asit ve beş hidroksiindol asetik asit düzeyleri tayin edilmektedir. Bu kaplara idrar nasıl toplanır? yirmi dört saatlik idrar toplamaya başlandığı gün hastanın ilk idrarı tuvalete yapılır ve saat not edilir. Bu saatten itibaren hastanın tüm idrarı gündüz ve gece boyunca bu kapta biriktirilir. Ertesi sabahki ilk idrar örneği de toplama kabına eklenir ve böylece toplama işlemi tamamlanır. Bekletmeden laboratuvara gönderilir. Laboratuvarın red kriterleri nedir ve ne amaçla kullanılır? Laboratuvar tarafından laboratuvar öncesi hataları ortadan kaldırmak için red kriterleri uygulanır.
Red kriterlerinin uygulanması, analiz için uygun olmayan örneklerin reddedilmesini sağlar. Red kriterleri nelerdir? Yanlış tanımlanmış, yanlış barkod yapıştırılmış örnekler. Kan antikoagülan oranının uygunsuz olduğu örnekler. Karıştırmada problem olan ve pıhtı içeren örnekler. Yanlış tüp, yanlış antikoagülan içeren örnekler. Hemoliz ve lipeminin gözlendiği örnekler, ışığa maruz bırakılmış numuneler, soğuk zincirde taşınmamış, yanlış zamanda alınmış numuneler. Laboratuvara geç teslim edilen örnekler laboratuvar tarafından reddedilir. Ayrıca kan gazı örneklerinin hava kabarcığı veya pıhtı içermesi de red nedenidir. Hacettepe Üniversitesi hastanelerinde red edilen örnekler incelendiğinde en sık pıhtılı örneklerin reddedildiği tespit edilmiştir. Bunu uygunsuz örnek hacmi içeren örnekler takip etmektedir. Post-analitik evrede kalite göstergesi nedir? Laboratuvar tarafından bildirilen kritik ve panik değerler post-analitik evrenin kalite göstergesi kabul edilmektedir. Kritik değer nedir? Kritik değer, hasta açısından hayati önemi olan ve hemen müdahale edilmesi gereken laboratuvar test sonuçlarıdır. Kritik veya panik değer bildiriminin amacı, hasta güvenliğini tehlikeye atabilecek sonuçlar elde edildiğinde ilgili hekime telefon ile bildirim yapılarak hastaya hızlı müdahale edilmenin sağlanmasıdır. Bu tabloda laboratuvar tarafından hekimlere bildirilen kritik ve panik değerleri görmektesiniz. Sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum, fosfor, bilirubin, glikoz, amonyak ve laktat en sık bildirilen kritik değerlerdir. Katılımınız için teşekkür ederim.